Bir gün bir iş güvenliği uzmanı olarak fabrikada düzenlenen önemli bir operasyona katıldım. Çalışanlarımızdan biri merdivenleri çıkıp sorun yaşanan sistemi kontrol etmek üzere yola koyuldu. Hepimiz merak içindeydik. Sorun neydi ve nasıl bir müdahale gerekiyordu? Çalışanımız sistem odasına ulaştığında hemen gözlerini sorunun kaynağına dikti. Durumu inceledikten sonra sistem odasındaki yetkiliye ulaştı. Kısa bir telefon konuşmasının ardından sistemi güvenli bir şekilde kapattılar. Bu ilk ve en önemli adımdı. Sistem kapalı olmadıkça hiçbir işleme başlayamazdık. Sistem kapatıldıktan sonra sıradaki adım elektriği kesmekti. Çalışanımız dikkatlice panoya ilerledi ve elektriği kapattı. Ama sadece elektriği kapatmak yeterli olmazdı, değil mi? İşte bu yüzden panoya bir kilit yerleştirdi. Böylece başka birisi kazara elektriği açmasın diye panoyu kilitledi. Bu adım lockout, tagout, kilitleme ve etiketleme sürecinin önemli bir parçasıydı. Elektrik kapandıktan ve kilitlendiğinden emin olduktan sonra çalışanımız sisteme bağlı olan gaz hatlarına yöneldi. Hemen hepsini kapattı. Çünkü güvenli bir ortam sağlamak için gaz sızıntılarını, yangın ya da patlama risklerini ortadan kaldırmak gerekiyordu. Şimdi çalışmaya başlama vakti gelmişti. Çalışanımız tüm bu önlemleri aldıktan sonra makinaların stop tuşuna basarak işe koyuldu. Bu noktada içimiz rahattı. Çünkü her şey olması gerektiği gibi güvenliydi. İşte bir operasyon sırasında atılması gereken bu beş adım aslında hayat kurtarıyordu. Bu adımları izlerken hepimiz bir kez daha fark ettik ki güvenliğimiz aldığımız önlemlerle başlar.